Serpil, e, sekiz dokuz beş geri çekme ve geri çağırma, withdraw ve diğer e, geri çekmeye geldi. Yani bu iki ayrımı birleştirdi. Geri çağırma ve geri çekme aslında farklı farklı alınıyordu. Ne diyeceksin bununla alakalı?
Evet, geri çekme biliyorsun e, firmanın hani kendisinden müşteri ulaşmadanki kısmı, geri çağırma da artık ulaştıktan sonraki toplanma hikayesi.
Aynen.
Burada da standart bize açık açık söylüyor. Potansiyel olarak az önce bahsettiğiniz potansiyel olarak güvenli olmayan ürünlerle alakalı e, nihai ürün gruplarının zamanında geri çekilmesi ve çağrılmasını istiyor.
Hı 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 hı.
Burada bu işlemleri başlatma ve e, gerçekleştirmesine yetkisine sahip kişiler tarafından oluşturulması.
Aynen.
Yani aslında bir gıda güvenliği ekibi gibi bir geri çekme ve çağırma ekibi oluşturmamız gerekiyor.
Evet. Ağırlıkla da gıda güvenliği ekibi yapıyor zaten bunu.
Genellikle de evet olabiliyor. Bunda da bir problem yok. Ama burada en önemlisi e, geri çekme ve çağırmada mutlaka firmanın yine bu ekip tarafından bir senaryo şeklinde bir tatbikat yapmasını istiyoruz.
Hı hı.
Ama bu tatbikatta işte yasal mevzualara bildirim, işte müşteriye bildirim ya da geri çekilen ürüne ne yapıldığını, e, bununla ilgili nasıl bir aksiyon aldığını, ne
Neden tatbikat peki sence? Neden tat?
Tatbikatın mantığı aslında şu, niye hep başına acil durumda da öyledir ya, olması durumunda anında e, kişilerin ne yaptığını bilmesi, bir zamanında toplamak, doğru yere ulaşmak.
Evet, aynen.
E, çünkü hani bu e, gıda güvenliği, hani ni, kullanıcı hani bilmeden bunu kullanabilir. E, o yüzden herhangi bir e, işte bir gıda güvenliği tehlikesi, bir zehirlenme işte bir ya da fiziksel kimyasal mikrobiyolojik tehlikeye karşı insan sağlığı ve tüketici için mutlaka e, bir an önce önlemlerin alınması gerekiyor aslında.
Aslında şöyle mi demek diyoruz ikimiz beraber de o zaman? Olası durumlara karşı hazırlıklı olabilme yetisinin kazanılması için tatbikat istiyoruz ve yılda bir defa bir geri çekme, geri çağırma.
Hı hı. Evet, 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 evet.
Zaten bu izlenebilirlikle, diğer uygun olmayan ürünle tamamını içerisine alan bir senaryo.
Hı hı. Tabii baştan sona her şeyle hem izlenebilirliği de orada görmüş oluyorsunuz.
Evet.
Üründe ne oldu, neyden kaynaklandı, e, ne tür hani faaliyetler uyguladık, bunu düzeltici faaliyetler, e, işte geri çağırmayı da hani bunu ne kadar da bir topladım işte, e, örneğin işte e, dağıtım noktalarına hani dağıtılıyor olabilir. Bunu ne kadar sürede topluyorsunuz, nasıl kanallara bildirim yapıyorsunuz gibi e, aslında önemli bir nokta. Hani Türkiye'de de e, tabii bu noktada bazı eksiklikler var. Çok uygulayan yerler de var ama e, özellikle market gruplarında falan e, da zaten belirtiliyor yani bazı noktalarda.